Merhabalar, altıncı sınıf ikinci kitap otuz ikinci sayfayı yapıyoruz. Aşağıdaki tabloyu yamuk, paralel kenar, eşkenar dörtgen, dikdörtgen ve karenin özelliklerine göre örnekteki gibi doldurunuz. Bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir. Bu eşkenar dörtgen ve kare için geçerli. Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Paralel kenarda, eşkenar dörtgende, dikdörtgende ve karede bu durum geçerlidir. Karşılıklı iç açılarının ölçüleri birbirine eşittir. Bu paralel kenarda, eşkenar dörtgende, dikdörtgende ve karede geçerlidir. Bütün iç açılarının ölçüsü birbirine eşittir. Bu durum dikdörtgen ve kare için geçerlidir. Karşılıklı kenarları birbirine paraleldir. Yamuk için sadece iki kenarı birbirine paraleldir. Diğer iki kenar paralel değil, o yüzden tik atmıyoruz. Paralel kenarda adı üstünde paralel kenar birbirine paraleldir. Eşkenar dörtgende, dikdörtgende ve karede karşılıklı kenarlar birbirine paraleldir. Bir iç açısının ölçüsü bir dış açısının ölçüsüne eşittir. Bu durum dikdörtgen ve kare için geçerlidir. Bütün dış açıların ölçüsü birbirine eşittir. Bu da yine kare ve dikdörtgen için geçerlidir. İç açılarının ölçülerinin toplamı tamamında üç yüz altmış derecedir. Yani bütün dörtgenlerin iç açılarının toplamı üç yüz altmış derecedir. Şurayı atlamışım, onu da yapalım. Ardışık iki iç açının ölçüleri toplamı yüz seksen derecedir. Evet, bu da tamamında bu şekildedir. Birbiri ardınca gelen açıların ölçülerinin toplamı yüz seksen derecedir. Dış açıların ölçüleri toplamı üç yüz altmış derecedir. Yine bu da bütün dörtgenler için geçerlidir. Hatta bütün çokgenler için geçerlidir. Dış açıların ölçüleri toplamı üç yüz altmış derece olur. Karşılıklı kenar çiftlerinden yalnızca biri paraleldir. En başta söylemiştim. Bu yamuktur. Diğerlerinin karşılıklı kenarları paraleldir. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Bütün paralel kenarlar aynı zamanda eşkenar dörtgendir. Hayır, bu yanlış bir ifade. Bütün kareler aynı zamanda dikdörtgendir. Doğru. Bütün eşkenar dörtgenler aynı zamanda karedir. Yanlış. Kare olması için dik olmalıdır. Bütün kareler aynı zamanda yamuktur. Doğru. Yani burada şunu demek istiyor. Kareler aslında yamuğun özelliklerini de taşır demek istiyor. Bütün dikdörtgenler aynı zamanda yamuktur. Evet. Bütün dikdörtgenler aynı zamanda karedir. Yanlış bir ifade. Bütün paralel kenarlar aynı zamanda yamuktur. Doğru. Burada bir etkinlik galiba. Evet. Yamuk, paralel kenar, eşkenar dörtgen, dikdörtgen, kare. Yamuğun özellikleri: karşılıklı iki kenar çifti paraleldir. Paralel kenarın karşılıklı bütün kenarları paraleldir. Eşkenar dörtgenin karşılıklı kenarları hem paralel hem de eşit uzunluktadır. Dikdörtgen yine karşılıklı kenarlar paralel, açıları diktir. Karenin de bütün kenarları eşit, karşılıklı kenarlar paralel ve açıları diktir.
Dikdörtgenin özellikleri. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. Beşgen, altıgen ve yedigenin bir köşesinden çizilebilecek köşegenleri çiziniz ve oluşan üçgenlerden yararlanarak her bir çokgenin iç açılarının ölçülerinin toplamını örnekteki gibi bulunuz. Bu örnekte şöyle yapıyor. Ee, buradan bir köşegen çiziyor. Köşegen dediğimiz şey ardışık olmayan köşelerden geçen doğru köşegendir. Burada birinci ve ikinci üçgene ayırıyor bölgeleri. Her üçgenin iç açılarının yüz seksen olduğunu biliyorum. O zaman bu dörtgenin içine iki tane yüz seksen sığıyorsa yüz seksen derece ile yüz seksen derecenin toplamı üç yüz altmış olmalıdır. Böylece dörtgenlerin iç açılarının toplamı üç yüz altmıştır diye bir genelleme yapıyoruz. Benzer şeyi burada yapmamızı istiyor. Şöyle köşegenleri çizelim. Şimdi çizdim. Bakın kaç tane üçgen oluştu. Ben biraz şöyle yamuk çizdim. Tabii dümdüz olacak bu. Buradaki üçgen yüz seksen. Bu da yüz seksen olmalı. Bu da yüz seksen. O zaman üç tane yüz seksen ne yapar? üç kere sekiz yirmi dört. Elde var iki. üç kere bir üç. iki de elde beş. Yani beşgenin iç açılarının toplamı beş yüz kırk olmalıdır yazacağız. Beşgenin iç açılarının toplamı beş yüz kırk derecedir. Beşgenin iç açılarının toplamı beş yüz kırk derece olmalıdır. Altıgende yapalım. Şöyle şu şekilde bir köşegen, bir de şöyle bir köşegen yapalım. Burada bir, iki, üç, dört tane üçgen oluştu. Her birinin iç açıları toplamı yüz seksen derece. O zaman bu da dört tane yüz seksen dereceye eşittir. Çarpalım. dört kere sekiz otuz iki, elde var üç. dört kere bir dört, üç de elde yedi. Yani buradan da hangi genellemeye ulaşıyorum? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altıgenin iç açılarının toplamı yedi yüz yirmi derece olmalıdır. Yedigene bakalım. Şöyle böldüm. Kaç tane üçgen oluştu? bir, iki, üç, dört ve beş. Hepsinin iç açıları yüz seksen derece olmalı. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş tane. O zaman yüz sekseni beş ile çarpıyorum. sıfır, sekiz kere beş kırk, elde var dört. bir kere beş beş, dört de elde dokuz. dokuz yüz. O zaman yedigenin iç açıları toplamı dokuz yüz derecedir diyoruz. Çokgenlerin iç açılarının toplamının nasıl bulunacağına dair ulaştığınız sonuçları yazarak arkadaşlarınızla paylaşınız.
Köşegenler çizerek iç bölgede oluşturduğumuz üçgenleri kullanarak belirledik. Burada da bizim yaptığımız örneklere benzer bir açıklama yapıyor. Aşağıdaki düzgün sekizgenin iç açılarının ölçülerinin toplamını bulunuz. Önce köşegenler çizelim. Şöyle. Evet, kaç tane üçgen oluştu? bir. Şöyle yazalım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane üçgen oluştu. Her üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksen olmalıydı. O zaman bunu altı ile çarpalım. sıfır, altı kere sekiz, kırk sekiz, elde var dört, altı kere bir altı, dört de elde on etti. on etti. Yani bin seksen derecedir diyelim. Aşağıdaki düzgün çokgenin istenen açılarının ölçüsünü bulunuz. Düzgün çokgen olduğuna dikkat ediyoruz. Düzgün olduğunda kenarları eşit oluyor. Bu kenarlar eşit olduğunda gördüğünüz gibi burada bir ikizkenar üçgen oluşuyor. İkizkenarda şu açılar da birbirine eşit olacaktır. Buradan hareket edeceğiz. Bir üçgenin iç açıları yüz seksen olmalı. yüz seksenden yüz sekizi çıkarıyorum. yetmiş iki kalır. yetmiş ikiyi bu iki tane açıya paylaştırıyorum. Yani buraların otuz altı, otuz altı olduğunu buluyorum. Bana nereyi soruyordu? A D B. A D B açısını. Yani şu kısmı soruyor. Bu düzgün çokgen olduğu için burası otuz altı ise buradaki üçgen de aynı olduğu için burası da otuz altı olur. Şimdi bu ortadaki kısmı bulmak için otuz altı ile otuz altıyı topluyorum. Bu yetmiş iki yapar. Yani şu açının tamamı şuradaki gibi yüz sekiz olmalıdır. yüz sekizden de yetmiş ikiyi çıkarıp istediği açıyı buluyorum. sekizden iki çıktı altı, ondan yedi çıktı üç. Yani burası da otuz altı derece olmalıdır. Cevap otuz altı. Diğer soruya bakalım. Bana C D A'yı soruyor. C D A yani şurayı ve A D F. A D F ve burayı soruyor. Şimdi düzgün çokgen olduğu için şuradan hareket ediyorum. Düzgün çokgenlerin bütün açıları aynı olur. yüz yirmi. Burası da yüz yirmi olacak. Burası altmış ise burası da altmış olacak. Çünkü bakın burada bir yamuk şekle benzer şekilde ortak bölmüş. Ee, A D C'ye C D A aynen. Buna altmış yazıyoruz. Burayı bulmak için de şuradan yararlanacağım. Buradaki üçgen ikizkenar bir üçgen çünkü kenarlar eşit. yüz seksenden yüz yirmiyi çıkarırsam altmış kalır. altmışı da şu iki kenara paylaştırıyorum. altmışı da ikiye böldüğümde otuz otuz yapar. Şuralar otuz, bu da otuz. Burası otuzsa şuranın tamamı yüz yirmi olmalı. Çünkü altıgenin bu iç açısı yüz yirmi olmak zorunda düzgün olduğu için. yüz yirmiden altmış ile otuzun toplamını çıkarırsam burayı da bulmuş olurum. altmış ile otuzu topladığımda doksan eder. yüz yirmiden de doksanı çıkarıyorum. Bu da otuz yapar. Yani burası da otuz derecedir. Cevabımız da A D F, yani şu açı otuz derece olacak. Şurada da şuraya otuz altı derece yazalım. Cevaplarımızı şöyle vurgulayalım. Şurası ve şunlar. Buradaki konu anlatımında dış açıların toplamının her zaman üç yüz altmış derece ettiğini, yani bütün çokgenlerde böyle olduğunu anlatıyor. Buna benzer bir çalışmayı burada yapmamızı istiyor. Bunları açı ölçerle ölçmemizi istiyor. E, ölçtüğümüzde buralar yetmiş iki derece çıkıyor. yetmiş iki, beş tane yetmiş ikinin toplamı bakalım kaç yapıyormuş. Çarparak bulacağım. onun sıfırı elde var bir. yedi kere beş otuz beş, bir de elde işte cevap üç yüz altmış derece. Burayı da yine ölçtüğümüzde bu açıların altmış derece çıktığını görüyorum. Bunlar düzgün çokgenmiş sanırım. Hepsi aynı çıktı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane altmış var. altı ile altmışı çarptığımda bunun da üç yüz altmış derece çıktığını görüyorum. Bu çokgenlerin dış açılarının ölçüleri toplamına göre ulaştığınız sonucu arkadaşlarınızla paylaşınız. Buna göre herhangi bir çokgenin dış açılarının ölçülerinin toplamı ile ilgili fikrinizi yazarak tartışınız. Tüm çokgenlerin dış açılarının toplamı üç yüz altmış derecedir diyoruz. Geometri tahtası üzerinde lastikler kullanılarak kare ve sekizgen oluşturulmuştur. Evet, kare nerede? Şu bir kare. Şunlar da kullanılarak bir sekizgen oluşturulmuş. Şöyle, evet bakın. Bu sekizgenin dış açılarının ölçüleri ve dış açılarının ölçülerinin toplamını karenin ve üçgenin iç açılarının ölçülerinden yararlanarak bulunuz. Bu sekizgeni önce bir belirginleştirelim. Şöyle iyi görelim.
Evet, bu sekizgenin dış açılarını karenin ve üçgenin açılarından faydalanarak bulacağız. Şöyle yapmamızı istiyor. Bu sekizgenin dış açıları şuralar. Bakın. Bu açıları şuradaki üçgenden yararlanarak ve bu karenin dik kenarından faydalanarak bulacağız. Burası karenin köşesi olduğu için doksan derecedir. Ve bu bir düzgün çokgen olduğu için e, buralarda birbirine dik keserek düzgün bir şekilde ilerlediği için şuradaki üçgenin iki tane açısı eşittir ve buralar kırk beş derecedir diyoruz. Neden? Çünkü doksan, kırk beş, kırk beş ikisi de doksan yapar. doksan, doksan, yüz seksen oluyor. Yani böylece şu üçgenin iç açılarını yüz seksene tamamlamış oluyorum. Bu açıları kırk beş bulduktan sonra sekizgenin sekiz tane dış açısı vardır. Yani sekiz tane dış açısı da kırk beş derecedir. O zaman kırk beş ile sekizi çarpıyorum. sekiz kere beş kırk, elde var dört. sekiz kere dört otuz iki, dört de elde otuz altı yaptı. Yani cevabımız üç yüz altmış derece oldu. Böylece buradaki kare ve üçgeni kullanarak sekizgenin dış açılarının ölçülerini bulmuş olduk. Bu sekizgenin iç açılarının ölçülerini dış açılarının ölçülerinden yararlanarak bulunuz. Şimdi de iç açısını bulacağız. Bakın burası kırk beş ise burayı kırk beş bulmuşsam iç açısı da şu kısım. Şöyle kırmızıya boyayayım. Burayı bulmak için de yapmam gereken şey buranın tamamı yüz seksen olmak zorundadır. yüz seksenden kırk beşi çıkaracağım. Yani yüz seksen eksi kırk beş. ondan beş çıktı beş. yediden dört çıktı üç, bir. Yani burası yüz otuz beş olacak. O cevabı şuraya da yazalım. yüz otuz beş derecedir. Buradaki adımları uyguladığımızda şu origamiyi elinize bir kare kağıt alıp bu katlamaları yaptığınızda göreceksiniz ki dördüncü adımda verilen kat açıldığında katlama izlerinde kare, üçgen, yamuk gibi şekiller oluşacak. Farklı bir origami örneğini adım adım oluşturarak sınıfta sununuz. Bu origamiyi oluştururken kullandığınız kağıdın katlama izlerinde oluşan çokgenleri arkadaşlarınızla belirleyiniz. Bu kısım sizin yapacağınız bir etkinlik. Herhangi bir origamiyi araştırıp katlayıp açtığınızda hangi şekiller oluştuğunu görebilirsiniz.